Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor yapacağız. Ee, spor videosu çekeceğiz. İlk başta arkadaşlar şınavla başlayalım. üç ve yedi. yedi tane çekebildim. Sıra mekikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mekiğimizi çekeceğiz şimdi. Nasıl çekeceksiniz diye sorarsınız. Böyle iki ayağınızı böyle koyacaksınız. Bir saniye dur, böyle değil lan. Şöyle. Bekleyin, yanlış yaptım. Yanlış yaptım arkadaşlar. Yanlış yaptım. Şöyle.